Ahmet Hakan, aklı karışıklar için kılavuz hilafet bayrağı, yumruk tutuklama, eline sağlık. Hilafet bayrağı, böyle bir bayrak yoktur. Tarihte de yoktur böyle bir bayrak, bugün de yoktur. Üzerinde, kelime-i tevhid yazan bayrağı hilafet bayrağı sanmak cehalettir. Bunun üzerinden siyasi analiz yapmak ise kallavi bir cehalettir. Kelime-i tevhid, hilafet bayrağı denilen şey, üzerinde kelime-i tevhid yazan bir bayraktır. Kelime-i tevhid ise Allah'tan başka ilah yoktur demektir. İmana, İslam'a giriş sözüdür. GAZZE yürüyüşü, 1 Ocak günü sabah saatlerinde Galata Köprüsü'nde yapılan yürüyüşte hilafet çağrısı yapılmamıştır. O yürüyüşte iki konu gündeme getirilmiştir: PKK terörü ve İsrail terörü. Hilafet kelimesinin H'si bile geçmemiştir o yürüyüşte. Bir örgüt, Hizbü't Tahrir diye bir örgüt vardır. Çok eskiden beri vardır bu örgüt. İngiltere'de çok yaygındır. Bunların işi gücü hilafettir. Dünyanın her yerinde hilafet yanlısı gösteri yapar bunlar. Marjinaldirler. Asla ana akım haline gelmemişlerdir. Sosyal medyada yayınlanan görüntüler, bunların Türkiye'de daha önce yaptıkları gösterilerden derlenen görüntülerdir. 1 Ocak sabahı Galata Köprüsü'nde yapılan gösteriyle uzak yakın ilişkisi yoktur bu görüntülerin. Yumruk, Galata Köprüsü'ndeki şehitler ve Gazze yürüyüşü ne katılan bir vatandaşımız, elindeki kelime-i tevhid bayrağıyla evine dönerken magandanın teki tarafından yumruklanmıştır. Şiddet asla tasvip edilemez. Kaba kuvvete geçit verilemez. Tutuklama, saldırgan magandanın ters kelepçeyle tutuklanması yanlıştır. Tutuklama, hukuki açıdan çok ileri bir adımdır. Tutuklamaya cezaya dönüştüren anlayış, maalesef burada da yüzünü göstermiştir. Ayrıca saldırgan magandanın, polisin yanında başka biri tarafından saldırıya uğramasına da tepki göstermek şarttır. Eline sağlık, Kemal Kılıçdaroğlu'na çubukta saldıran adamı kahraman ilan eden kafa ile kelime-i tevhid bayrağı taşıyan vatandaşımızı yumruklayan adama, eline sağlık diyen kafa aynı kafadır. Görünüşleri, mahalleleri, konuşma biçimleri falan farklı olabilir ama zihniyetleri aynıdır. Sosyal medya, doğrularla yanlışların iç içe geçtiği, yalanla hakikatin ayırt edilemediği bir yerdir sosyal medya. Ajan provokatörlerin at koşturdukları, planlı kışkırtıcıların fink attıkları bir mecradır. Her gördüğüne inananların avlandıkları bir av sahasıdır burası. Kılavuz, sosyal medyada tartışması yapılan her olay için mutlaka, aklı karışıklar için kılavuz, başlıklı rehberler hazırlamak gerekmektedir. Yoksa aslı astarı olmayan bir yığın saçmalığa inananlarla, ben bunun neresini düzelteyim, diye konuşmaya başlamak zorunda kalmak zorunluluğu doğar. Bu da Allah'ın belası bir iştir.